Yad ellerde melül mahzun gezerken, gökyüzünde bulutları süzerken, kara kuşlar hayalimi bezerken, gönlüm düştü memleketin ağına, hasret kaldım bizim göllü bağına. Göllü bağın göllerinde çimerdik, harman vakti gelir geme binerdik, Tasalı Bekir'den korkar sinerdik. Rahmetlinin güneş doğsun yüzüne, ne heybetli görünürdü gözüme. Tut pişirir, damda bastuk yapardık, bulamaca aluçalar katardık. Korkumuzdan bulutlara bakardık. Yağmur gelir, bastuk toplanır damdan. Anam derdi, ben usandım bu candan. Gıdik taşı, buzluk taşı sarp kaya, çıkardık üstüne, bakardık suya. Sündo nenem burada söylemiş maya, türküleri, hoyratları coş idi. Gittik baktık, Ozan Gölü boş idi. Bir gün kalktık dedik buzluğa gidek, gidip de kudret buzundan yiyek. Dedim kardeş soğuk olur, çok giyek. Sabah sabah yola revan olundu, Dındık ile buzun yolu bulundu. Oradan çıktık, ala yaprak göründü. Girdik baktık Murat suyu serindi. Yolda tutçu Cemil bize yerindi. Hey gidi hey dedi gençlik çağları. İnledi ahıyla muşut bağları. Ne bacılar gördük girmiş yaşmağa. Güne baktık gün dolaşmış aşmağa. Geç kalmıştık göllü bağa kaçmağa. Eve geldik oldu yatsı zamanı. Babam enseledi döndük harmanı. Anam ekmeğime kaymak koyardı. Bacım erken kalkar.